Bugün mantarlar aleminden kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Abone olun.
<laughs> Hemen hemen aynı anda. Aynı anda. <laughs> Hayatta paradan daha önemli şeyler var gençler. O da paranın miktarı. Şimdi <laughs> geldik bakın. Mantarlar aleminden başlayacağız. Gençler şimdi mantarlar fungiler alemi diyoruz bakın. Bunlara baktığımızda bunlar bazı özellikleriyle hayvana gençler, bazı özellikleriyle bitkiye benzeyecek. Onun için bunları biz ayrı bir alemde inceliyoruz. Şimdi aramızda mantara fotosentez yaptıran vatandaşlar var gençler. Bu vatandaşlara buradan el sallamak istiyorum bakın. Mantar hayatta fotosentez yapmaz babacım bak. Mantar senin bildiğin mantar, gördüğün mantar bile beyaz renklidir. Babacım fotosentez için yeşil olması lazım. O zaman bunlar ne yapacak? Heterotrof beslenecekler. Fotosentez yapmayacaklar. Bunlar da kloroplasttır, klorofildir, herhangi bir şey yok. Gençler bunların çoğu çok hücrelidir ama şuna asla düşmüyoruz. Hocam tüm mantarlar çok, çok hücrelidir derse direktman orada Nikolas Anelka'yı gösteriyoruz. Neden? Çünkü gençler bira mayası tek hücreli bir mantardır. Devam ediyorum. Bunlar da gençler hücre çeperi ne yapacak? Bulunacak. Hocam hücre çeperi neyden oluşuyordu? Kitinden oluşuyordu. Gençler bunlar sporla çoğalıyorlar. Koşarak çoğalmıyorlar. Sporla çoğalmak demek bu demek değil. 2 gün sonra yanıma gelme bunun için. Bunlar ne yapıyor gençler? Metagenez. Bunu ben size geçmiş konularda da anlatmıştım. Eşeyli ve eşeysiz üremenin birbirini takip etmesi. Ama burada da istisnamız var. Sakın ha sakın tüm mantarlar sporla çoğalır derse yine yemez. Ne yapacağız gençler burada? Tomurcuklanarak çoğalan bir tane de bira mayan bulunacak. Zaten bu lanet olası pisliklerin hepsi mantarlarda bira mantarlarında çıkıyor gençler. Dediğimiz gibi sağlığa zararlı. Geldik bunlar saprofit ya da ne yapıyorlar? Parazit besleniyorlar. Özellikle gençler bakın saprofit ve parazit dediğimiz zaman öldüğümüzde içimize girecek olan canlılardan biri de mantar. Yani bu kaçınılmaz son. Parazit deyince sadece mantarı gençler parazit olarak şöyle düşünmeyin. Babacım ayak parmaklarında çıkan da mantar. Bunu duyuyorsunuzdur. Ya da mesela saç kıran, kellik, saçın dökülmesine neden olan. Bunlar da mantar gençler. Mantarlarda hif adı verilen iplikçikler var. Hocam bu hif adı verilen iplikçikler bir araya geliyorlar. Miselyumlar oluşturuyor. Bunlara toprağa tutunmasını sağlıyor. Tabii ki bunların bitki gibi kök gibi bir şey yapısı yok. Ne yapıyor? Hifler bir araya geliyor. Miselyumlar oluşturuyor. Toprağa tutunuyor gençler. Bitki ve mikoriza, bitki ile mikoriza, alg ile ise liken birliğini oluşturuyor mantarlar. Bunları ilerleyen konularda anlatacağım. Gençler özellikle burada mutualist bir birliktelikten bahsetmiş olacağız. İki tarafta karşılıklı yarar sağlayan bir birliktelik olacak diyoruz. Şimdi gençler özellikle hayvanlar alemine başlamadan önce şöyle bir hatırlatma yapacağım. Burada aklınıza alacak kısaltmalar var. Özellikle hayvanlar aleminin videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Aklınızda kalacak ve hayvanlar alemiyle ilgili hiçbir zaman sıkıntı yaşamayacaksınız. Yazın bunu köşeye. Hayvanlar aleminden ilk önce gençler omurgasızlardan başlayalım. Seda ablamızı saygıyla analım. Ne diyoruz buna? Seda Sayan sosis yedi ya da 3S yedi diyebilirsin. Senin fantazine bağlı. Kim var? Sünger, sölenter, solucan, yumuşakça, eklem bacaklı ve derisi dikenli. Yumuşakça deyince de tombik hocanız aklınıza gelebilir gençler. Omurgasızlarımızın genel özelliklerine bakalım şimdi. Hocam Omurgasızların birincisi kemik veya kıkırdaktan oluşan bir iç iskelet yoktur. Bakın sakın ha sakın omurgasızlarda ne kemik var ne kıkırdak var. Sadece CaCO3 yani kalsiyum karbonat yapılı bir iç iskelet bulundurabilir. Gençler vücutları radyal veya bilateral simetri gösteriyor. Hocam bunlar ne demek? Bir, radyal simetri kafası fıcıyık diyoruz gençler. Nasıl yani? Deniz yıldızını düşün bak. Deniz yıldızı ne yapıyor? Hem sağa hem sola hem aşağıya doğru uzuyor. Bilateral simetri ise tarif etmek gibi olmasın ama gençler enine ya da boyuna doğru büyüyen bir simetri. Yani bunların vücutları ne yapmış oluyor? Bilateral simetri göstermiş oluyor. Hocam bunlar hermafrodit veya ayrı eşeyli olabilir. Şimdi mahallede yürüyorsun. Biri sana diyor ki lan hermafrodit ne yapıyorsun dedi. Ne yapacaksın? Adamı döveceksin mi? Söveceksin mi? Hiçbir şey yapamazsın. Çünkü hermafroditin ne olduğunu bilmiyorsun. Hermafrodit ne demek gençler? Çift cinsiyetli demek. Yani erkek ve dişi organ aynı canlı üzerinde bulunuyorsa biz buna hermafrodit adını veriyoruz. Omurgasızlarda hermafrodit de var. Erkek dişi diye ayırdığımız omurgasızlarda bulunacak. Hocam bunlara dış iskelet ne yapabilir? Bulunabilir. Çoğunda açık kan dolaşımı var. Ama kim hariç? Tam hariç. Bakın gençler. Tam kim? Bunu altın harflerle bir köşeye yaz. Toprak solucanı, ahtapot ve mürekkep balığı adını vereceğiz. Hocam peki açık kan dolaşımı ile kapalı kan dolaşımı arasındaki fark ne? Bunları detaylı biçimde dolaşım sisteminde anlatacağım. Sadece şurada ufak bir tüyo veriyorum. Babacığım eğer kan damar dışına çıkıyorsa bakın ilk şekilde atar damar var, toplar damar var, ortada sinüs var. Sinüs boşluğu varsa kan damar dışına çıkıyorsa açık kan dolaşımı. Ama atar damar, toplar damar, ortada bir kılcal damar varsa bak damardan dışarıya çıkmıyorsa kapalı kan dolaşımı olacak. Yani <clears throat> şair şunu demek istedi. Eğer kılcal damar varsa kapalı kan dolaşımı, yoksa açık kan dolaşımı görülecek. Şimdi bu lanet olanlarını teker teker inceleyelim. Şimdi gençler süngerlerden başlayacağız. Şimdi süngerler deyince benim aklıma Kadir İnanır'ın bir filmi geliyor. Müjdat'la, yok pardon o farklıydı, özür dilerim. Bu gençler denizlerde yaşıyor ya. Kadir İnanır ağzına bir bıçak takıyordu, denizin dibinden alıyordu. Bunlara sinir sistemi yok. Evde bazı arkadaşların süngerlerle neler yaptığını anlatmak istemiyorum. Süngere parmak at, süngeri okşa, süngeri elle hissetmez babacığım. Çünkü bunlarda sinir sistemi olmayacak. Sölenterler ise Hidra, deniz anası gibi canlılar aklımıza gelecek. Ben bunları birazcık kadın arkadaşlarımıza benzetiyorum. İlk sinir sistemi bunlarda görülüyor gençler, tamam mı? Ama bunu benzetmiyorum ama bu kesinlikle alakası yok. Merkezileşme yok. Yani beyin. Ondan bahsetmiyorum bakın. Niye? Gençler buna dokunduğun zaman sana geliyor tüm vücuduyla beraber tepki veriyor. Mesela deniz anası geldiğinde <laughs> yok yok alakası yok.
Gamze Hanım bize laf atılıyordu şu an.
Gençler burada ne yapıyoruz şimdi? A'sı diffüz sinir sistemi var. Yani bunlara dokunduğun zaman sana tüm vücuduyla beraber tepki veriyor. Sevgiseli gibi bunlar. Deniz anası özellikle düşünün gençler, denize girdin bacağına bir yapıştı babacım nasıl yakar, doğru değil mi bak? İşte kadınlar da öyle yakıyormuş gençler. Geldik burada bakın tek açıklık bulunuyor gençler sölenterlerde. Tövbe bismillah, aynı yerden yiyip aynı yerden sıçıyorlar. Nasıl yani? Ağız ve anüs görevi yapan tek bir açıklık bulunmuş oluyor. Hocam sıra geldi solucanlara.
Aslında en çok soruların geldiği kısım omurgasızların içerisinden solucanlardan karşımıza çıkıyor. Hocam birincisi yassı solucan, tenya ve planaria. Şimdi bunu bazıları zayıflamak için bile kullanıyor gençler. Nasıl yani hocam zayıflamak için kullanıyor? Bunlar parazit yaşıyorlar. Yani bağırsakta yaşıyorlar. Bunu bazı kadınlarımız ağzına atıyor bildiğiniz gençler tenyayı. Onlar bağırsağa yerleşiyor. Senin yediğin besinleri kana karışmadan önce bu canlılar yediği için gençler ne yapıyor buradayken? Sen kilo almıyorsun ama çok sağlıksız bir nokta. Hatta yeni doğan bebekler de bakın bunu Simay Hanım siz de uygulayabilirsiniz. Normalde bu çok iğrenç bir şey ama yapan bebek çok fazla, ister istemez oluyor tabii bu. Nasıl yani hocam çok fazla? Gençler bunlar larvalarını geceleyin bebekler popolarını oraya bırakıyor bu yassı solucanlar. Bebek de ister istemez o kaşıntıya neden olduğu için poposunu böyle kaşıyor. Tırnakların arasına larvalar giriyor. Bebek elini ağzına götürdüğü an o larvalar bağırsağa gençler yerleşiyor. Tabii bunu poposunu kaşıyan başka arkadaşlar varsa da yapmasın diye söylüyoruz. Gençler bunlarda ilk merkezi sinir sistemi var. Artık beyin bulunuyor yani. Buna da biz ip merdiven sinir sistemi diyoruz. Geriye kalan omurgasızların hepsinde ip merdiven sinir sistemi görülecek. Artık başına dokun başı hissetsin, gövdesine dokun gövdesi hissetsin. Geldik yuvarlak solucanlara. Gençler kancalı kurt, kıl kurdu. Bunda da ilk iki açıklık var. Demiştik ya sölenterlerde tek bir açıklık var diye. Bu lanet olalarında ise iki açıklık bulunacak. Yani ağız ve anüs diye özelleşiyor. Halkalı solucana geldiğimiz zaman hemen tam kısaltmamızı unutmuyoruz. Ne var hocam burada? Toprak solucanı nedir? İlk kapalı kan dolaşımı görülen canlıdır. Gençler solucanlar hermafrodittir. Bakın hermafrodit canlı kendi kendini döllerse de geçmiş yıllarda sınavda çıkmış bakın bu. Kendi kendini döllerse de çeşitlilik artar. Ama sadece kendinin özelliğini yavrularına aktarabilir. Bunlar fantazi yapıyorlar. Nasıl yani? 6 ay biri dişi gibi davranıyor, biri erkek gibi davranıyor. Yani sırayla, parayla değil. Ne diyoruz gençler bakın şimdi. Bunlar çeşitliliği arttırmak için farklı mevsimlerde farklı üreme organlarını geliştiriyorlar gençler. Geldik şimdi yumuşakçalara. Hocam bunlar kim? Midye, salyangoz gibi canlılar su ve karada yaşıyorlar. En çok eklem bacakların soru geldi. Diğer kısım ise eklem bacaklılar. Gençler bakın dünyada en fazla tür bulunduran sınıf eklem bacaklılardır. Neden? Çünkü böcekler var bunun içerisinde. Bakın kabuklular, yengeç, karides, örümcek, tarantula, karadul, çok ayaklılar, kırk ayak, çıyan, böcekler, hamam böceği ve arıyı örnek vereceğiz. Peki şimdi karadula niye karadul demişler Simay Hanım sizce? Bir düşünün bakalım.
Hocam kendi eşini yediği için.
Oo, helal olsun. Peki kendi eşini dişisi mi erkeği yiyor, erkek mi dişi yiyor?
Dişi erkeği.
Peki ne için yiyor?
Ne? Çünkü işi bitiyor yani burada.
He? İşte yine gençler. <laughs> Ha öyle değil. Şimdi gençler burada yine erkekler, babalara buradan bir gönderme yapıyorum. Fedakar insanlar bizleriz gençler. Eşi çocuklarına besin olabilmek için ne yapıyor gençler? Kendini feda ediyor. Yani erkek hayatı boyunca bir defa çiftleşiyor diyoruz gençler.
Gamze hocam saçma burada sallamalar gelebilir mi?
Bakın şimdi. <laughs> Hayır, hiç tarzım değil, hiç tarzım değil. Dediğim gibi anneler kutsaldır. Gençler geldik şimdi.
Eklem bacaklar soğukkanlı. Bunlarda iç döllenme, dış gelişme var. Hepimiz yaylaya falan gittiğimiz zaman sineklerin çiftleştiğini görmüşsünüzdür gençler. Gözünde canlandırma bunu. Ne var burada? İç döllenme ve dış gelişme ne yapacak gençler? Görülecek. Boşaltım atığı, ürik asit ve gençler bunlar başkalaşım geçiriyorlar. Nasıl yani? Hepimiz ipek böceği gibi böcekleri ilkokuldayken işte satıyorlar. Bunun ticaretini yapanlar da var. Kesinlikle tasvip etmiyorum, onu söyleyeyim. Gençler tırtıl ne oluyor şimdi? Kelebeğe dönüşüyor. Bakın. Ne yapıyor işte? Burada adam başkalaşım geçiriyor. Peki yorumlarda bunu alalım bakalım gençler. Neden peki başkalaşım geçiriyor? Burada bizim vitellus dediğimiz yedek besin var. Adam yedek besin anne karnına yeterli olmadığı için gelişimini ne yapıyor? Dışarıda tamamlamış oluyor. Anne karnı deyince de niye böyle yaptım bilmiyorum artık ama ben doğurmuş gibiyim zaten. Allah'ım yüzümüz. Şimdi <laughs> gençler bunlar da böceklerde baş, göğüs ve karın, ikinci deyince baş göğüs diyemedim ha. <laughs> Baş, göğüs, karın ve gençler bir çift antenleri var. Bir de özellikle gençler bakın çekirge bir sıçra iki sıçra diyoruz ya. O namussuzlarda bir de ne var gençler? Çizgili kas bulunuyor. Hocam bunlara trake solunumu görülecek. Örümceklerde ise Adanalıların yaptığı gibi kitapsı akciğer diyoruz gençler, tamam mı? Geldik buraya doğru. Bakın şekle baktığımız zaman gençler burada taşınmaya dikkat edelim şimdi. Bunda trake solunumunun içerisinde, gazın içerisinde, boruların içerisinde sadece oksijen ve karbondioksit taşınıyor. Böceklerin solunumunu sakın ha sakın bakın gençler. Bunu deri solunumuyla karıştırmayın. Deri solunumu ayrı şey, trake solunumu ayrı şey. Nasıl yani hocam? Bak ince uzun boru var. Bu boruyu gördüm herkes. Aşağı doğru uzanıyor bu boru. Hayvanın ağzının içinden giriyor babacığım. Ayakların en ucuna kadar bu boru girmiş. Üfle gazı ne yapıyor? Her tarafa hızlıca ulaşıyor. Onun için mesela bir evde sinek ilacı gibi bir şey kullandığınız zaman böceklere dikkat edin. Kısa sürede ölüyorlar. Niye? O gazı adam trake borularıyla aldığı an babacığım ne yapıyor? Tüm organlarına hızlıca yerleşmiş oluyor. Onun için kanlarında gençler bunlar kesinlikle solunum gazı bulundurmuyor. Solunum pigmenti bulundurmuyor gençler. Nasıl yani? Mesela bizim kanımızda oksijen taşınıyor, karbondioksit taşınıyor ama böceklerin kanında sadece besin taşınıyor. İki tane ayrı sistem var gibi düşünebilirsiniz. Onun için kanlarında solunum pigmenti olmadığından dolayı böceklerin kanları renksizdir diyoruz gençler. Kesinlikle sadece besin taşıyacak, hareketleri de hızlı dedik zaten.
Peki hocam, yılanlar hayatımızın her alanındadır.
Buyurun. İşte cahil, şimdi şöyle cahillik onunla şöyle devreye girecek şimdi.
Onlar nereye giriyor?
Ben omurgasızları bitirdikten sonra yılanda anlatacağım size onu, tıs diyeceğiz. Ben oğlumun da bir şeye tıs dediği bir nokta var ama yılanla ilgili.
Tamam hocam. Geçen videolarda.
Onu tamam. <laughs> Evet. Şimdi gençler o yılanlara ayrı geleceğiz. Bugün dedikodunun dibine vurduk zaten. <laughs> Ozan Bey'e saygılar. Şimdi <laughs>
Yok yok, öyle bir şey yok ya. Şey yaptık, ders konuları.
Şimdi gençler geldik omurgasızların burada derisi dikenliler. Şimdi derisi dikenli deyince tüm herkes ayağa kalktı. Hocam kirpi, al sana kirpi. Kirpi olmaz değil mi gençler bak. Kirpi memelidir bak. Özellikle not olarak yazdım. Kirpiye derisi dikenli demeyeceğiz. Hocam deniz yıldızı, deniz kestanesi, tövbe bismillah deniz hıyarı gençler, tamam mı? Bunlar rejenerasyonla ürüyorlar. Bunu rejenerasyonla üreyen canlının deniz yıldızını gençler Venedikli balıkçılar bulmuş. Bakın bilim aslında biraz tesadüflerle alakalı. Bunlar çok zekiler ya normalde. Ağlarına takılan, balık ağlarına takılan deniz yıldızlarını güya öldürecekler diye bıçakla kesmişler babacığım. E sen deniz yıldızını kestin, kestin, kestin. E bu lavuk ne yapıyor? Kestikçe çoğalıyor. Bazı insanlar gibi gençler. İstediğin kadar parçala, kuyruğundan ayrılmaz. Ne diyoruz bakın şimdi bununla ilgili? Gençler o zaman hocam rejenerasyonla üreyen kimmiş burada? Deniz yıldızıymış. Devam ediyorum. Bu neymiş? En gelişmiş bizim omurgasız canlımızmış gençler. Kirpi kesinlikle derisi dikenli değildir diyorum. Diyenle kavga ederiz gençler. Şimdi asıl omurgalılara geldik babacığım. Önce omurgalılara baktığımızda ben size bunun kısaltmasını vermiştim. Neydi hocam? Tövbe bismillah bak sokimdi. Şimdi ne yapıyorduk biz bunu kızlara anlatırken de? Benim kalbim senin kalbine muhtaç. Doğru değil mi? Şimdi geldik balığa baktığımız zaman gençler. Balık, kurbağa, sürüngen, kuş ve memeli olacak burada. Şimdi balığa baktığımız zaman gençler balığı ne yapıyorduk? Heceliyorduk. Hecele babacığım, balık. O zaman kalbi iki odacıklı. Kurbağayı hecele, kurbağa. O zaman 3 odacıklı. Hatta sesli harfleri sayabilirsin. Sürüngene hecele, sürüngen. Gördün mü? 3 odacıklı. Burada ne var? Timsah hariç. Gençler bakın orada 4 odacık gelecek. Geriye kim kaldı? Kuş ve memeli. O kim? MELİK KÖKSAL. Nasıl adam? Dört dörtlük adam. Hayatta kendimi övmeyi sevmem. Gençler ne diyoruz ya da Melik Köksal'ı hecelerken kaç heceden oluşuyor? Bak MELİK KÖKSAL. Gördün mü? Kalbi kaç odacıklı çıktı? 4 odacıklı. MELİK KÖKSAL 4 dörtlük bir adam ve sıcakkanlı gençler. Kuş memelinin kalbi 4 odacıklı ve sıcakkanlı. Geriye kalan lanet olanların hepsi soğukkanlı olacak. Omurgalıların genel özelliklerine baktığımız zaman gençler, yani bu 5 tane lavukta bak sokim dediğimiz balık, kurbağa, sürüngen, kuş, memeli de. Bakalım bunların genel özelliklerinin arasında bir, babacığım sırtında arkamı döndüm tövbe bismillah omurgam var, doğru değil mi bak? İşte gençler normalde bu notokort gelişiyor, omurga oluyor, sırt bölgemizde var. Şimdi en çok düştüğünüz nokta bak kelimeye bak kelimeye. Kemik veya kıkırdaktan oluşan bir iç iskelet vardır cümlesi, konuşamadım, doğru. Ama sana eğer derse bak ekrana da yaklaşıyorum. Kemik ve kıkırdak derse el hareketini çekeceğim babacığım. Çünkü hepsinde kemik ve bak tek kelimeyle soruya gidersin. Kemik veya kıkırdak derse doğru, kemik ve kıkırdak derse yanlış. Neden hocam? Çünkü köpek balığının iskeleti sadece kıkırdaktan oluşuyor gençler. Geldik buraya doğru. Bunlar solucanlar gibi 6 ay 6 ay takılmıyor gençler. Ne yapıyorlar? Hepsi ayrı eşeyli. Yani hiçbir zaman balığın hermafroditi olmaz, kurbağanın olmaz.
Vücutları bunların bilateral simetri gösteriyor. Babacım düşün, hiçbir zaman kafası fıcıyık olan bir omurgalı göremezsin. Hocam geldik. Sorularda en çok gelen yer. Hocam balığın böbreği mi var? Var işte oğlum. Hepsinde boşaltım organı nedir? Böbrektir. Balıkta da böbrek var. Aç bak içine. Kurbağada da var. Zaten diğerlerinde de var. Hepsinde gençler boşaltım organı böbrekmiş. Ve bu 5 canlının hepsinde kılcal damar olduğu için hepsinde kapalı kan dolaşımı görülecek. İnanmayacağınız bir gerçekle yüzleştireceğim sizi. Sizin diyor ya mesela psikiyatri, senin çocukluğuna ineceğim. Ben senin anne karnına iniyorum yavrum, tamam mı? Nasıl yani? Embriyonik dönemine kadar biliyorum ben senin. Embriyonik dönemde bak boynunun buralarında böyle. Boyun burası bak başka işe de yaradı, haberin olsun. Solungaç yarıkları vardı gençler. Tüm omurgalıların hepsinde. Ve kuyrukları vardı. Bizim yine embriyonik dönemdeyken inanmıyorsun ama o annenizin babanızın ultrasonda göstersin fotoğraflar. En başta kuyruklar vardır yani o tarafta. Ama gençler nedir? Sadece bazı bizdeki de eriyip gidiyor. Sadece ne yapıyor gençler? Embriyonik dönemde kalıyor diyoruz. Balıklardan devam ediyorum gençler. Evet gençler, balıklardan devam ediyorum. Bakın en çok yine soru gelen nokta zaten omurgalılar oluyor. Hocam ben bunları nasıl aklımda tutacağım? Babacım gözünün önüne hayvan getir, hayvan. Hiçbir şey görmediysen hayvanı gör. Bak ne diyorum? Balık. Derisi pullarla kaplı. Görmüşsünüzdür, balıkçı kardeşlerimiz güzelce pullarını temizlerler. Gençler soğukkanlıdır. Hocam soğukkanlı ne demek, sıcakkanlı ne demek? Bakın eğer bir canlının vücut ısısı çevre sıcaklığına göre değişiyorsa soğukkanlı, değişmiyorsa sıcakkanlı. Bunun en tipik örneğini Adana'da görebilirsin. Adana 55 derece oluyor. Lan benim vücut ısım da mı 55 derece oluyor? Yok. Benimki 36,5 sabit. Doğru değil mi? Ne yapıyor? Hatta 37-38 olduğu zaman lan ateşim çıktı diye telaşlanıyoruz. İşte balıklar ama böyle bir şey yok gençler. Bunlar soğukkanlı. Yani çevre sıcaklığına göre vücut ısısı değişiyorsa hocam soğukkanlı, değişmiyorsa sıcakkanlı diyeceğiz. Boşaltım atığı bunların amonyak. Size unutamayacağınız bir tüyo vereceğim gençler bununla ilgili. Bir canlı memeli değilse ve suda yaşıyorsa boşaltım atığı amonyaktır. Hemen beyin jimnastiği yap. Mesela balık suda yaşıyor babacım, o zaman boşaltım atığı amonyak. Niye hocam peki? Suda yaşamayla amonyağın ne alakası var? Amonyak çok zehirlidir gençler. Onun için bol suyla dışarıya atılması lazım. Onun için balıkların boşaltım atığı amonyak diyeceğiz. Balıklar sevişmezler. Nasıl yani? Dış döllenme, dış gelişme var gençler bunlarda. Yumurtalarını dışarıya bırakıyorlar. Babacım spermi de dışarıya bırakıyor. Dışarıda cuppa cuppa. Ne yapıyor gençler ondan sonra? Dış gelişmemiz geliyor. Yani yumurtlayarak çoğalıyor. Ama bir tane istisnası var. Köpek balığı hariç. Bunlarda yalancı doğum dediğimiz nokta var. İç döllenme, iç gelişme görülecek. Balığı ne yapıyorduk? Heceliyorduk. Balık. O zaman kalbi kaç odacıklı? 2 odacıklı. İşte dipnot. Evet, o Pamir'in en çok sevdiği şarkılardan biri. Gençler şimdi bakıyoruz. Bakın şekle. Balıkların kalplerinde daima kirli kan var. Bakın burası çok çok önemli. Dipnotla alıyorum bununla ilgili. Çünkü ben size burada bir iki cümle söylediğimde bu cümleyi gördüğünüz zaman onun balık olduğunu anlayacaksınız. Sistematik birimleri sınıfta incelendiğini anlayacaksınız. Bunları her bir omurgalıda vereceğim gençler bakın. Normalde solunum organında kendimizi düşünelim ilk önce bak. Hiç ezber yapma.
Benim solunum organım akciğer. Solunum organımda kan temizlendi. Babacım kalbime doğru geldi. Doğru değil mi? Kalpten ne yapıyor gençler? Direktman tekrar bak ne yapıyor? Solunum organı temizlendi. Kalbe geldi. Kalpten vücuda pompalandı. Ama balıklarda bu iş öyle olmuyor işte. Bakın solunum organında temizlenen kan, yani solungaçta temizlenen kan tekrar kalbe gelmiyor. Direkt solungaç pompalıyor. Yani bunu gördüğümüz zaman, şu cümleyi gördüğünde solunum organında temizlenen kan kalbe uğramadan direkt vücuda gidiyorsa gençler bu nedir? Balıktır. Ve bunlarda küçük kan dolaşımı yok. Babacım akciğer yok zaten. Ne geçsin küçük kan dolaşımı? Lenf sistemi de yok gençler. Şimdi size yine hayatınızda bilinmeyen bir gerçekten bahsedeceğim. Her zaman kullandığım bir cümle var. Önemli olan nedir? Boyu değil, işlevi. Nasıl yani gençler? Biz bundan bahsedeceğiz. Köpek balığı gençler, hamsi <laughs> şimdi hamsi ile gençler köpek balığına baktığımız zaman evrimsel gelişmişlikte babacım hamsi küçük ama işlevi büyük.
Bazen gerçekten kafamı sizinle aynı çalışmaktan çok korkuyorum.
Hamsi köpek balığından daha gelişmiştir. Hamsi kemikli balık, köpek balığı ise kıkırdaklı balıktır gençler. Onun için balıkları iki kısımda inceledik. Kıkırdaklı ve kemikli balık diye geçeceğiz. Hocam şimdi kurbağaya gittik. Babacım bir kurbağa diğer kurbağaya gel seninle beraber birazcık takılalım mı demiş. Öbür kurbağa ne demiş? Hadi varak vurak demiş. Bunun nereye gittiklerini söylemeyeceğim. Gençler kurbağaya baktığımız zaman bakın bunların derisi goblet hücreleri var. Yani mukusla. Kurbağanın derisini şöyle ellediğin zaman ne yapar? Böyle kaygandır. Doğru değil mi gençler? Ne yapıyor bunlar? Mukus salgılıyor. Hocam bunlar da soğukkanlı. Gençler dış döllenme, dış gelişme var. Yani bunlar da balıklar gibi fantazisi yok. Gençler bunların iki formu var. Bakın. Bunun diğer adı amfi ve iki yaşamlı dememizin nedeni ne? Birincisi gençler suda bir de karada yaşayan formları var. Suda yaşayana iri baş diyeceğiz. Karada yaşayana da ergin dönemi diyeceğiz. Ben size ne dedim? Hocam suda yaşıyor, solungaç solunumu yapıyor. Aa suda yaşıyorsa lan memeli değilse boşaltım atığı amonyak o zaman. Çevirdim geriye, karada yaşayan deri ve akciğer solunumu yapıyor. Gençler bunların boşaltım atığı da üre oluyor. Gençler bakın şimdi. Biz üniversitedeyken kurbağaları normalde yani deney amaçlı kesiyorduk ister istemez. Şimdi kurbağayı bir bayıltmanın yöntemi var. Kurbağa şimdi deri solunumu yaptığı için dış tarafına doğru alkol damlatırsın. Alkol o difüzyonla içeriye doğru alır. Kurbağa bayılır. Ondan sonra kesip ince organlarını incelersin. Bana gelene kadar üniversitede gençler alkol bitti. Ben ne yaptım peki? Tamamen hayati tecrübe. Kolonya döktüm. Siz de deneyin. Kurbağayı yakaladığınız zaman gençler derisine kolonya dökürseniz kurbağanın kafası böyle yavaş yavaş gider, bayılır. İstiyorsan dene. Anlaştık mı burada? Bu da nereden çıkartıyoruz? Deri solunumu yaptığından dolayı gençler bakın.
Linç yiyeceğiz. Denemeyin.
<laughs> Peki gençler başkalaşım geçiriyormuş. Kurbağayı heceledik. Hocam kalbi kaç odacıklı bunun? 3 odacıklı dedik gençler. Ne var bunlarda bakın. Kirli kan, temiz kan birbirine karışıyor. Kalplerinde karışık kan, vücutlarında karışık kan dolaşacak. Ve şunu asla unutmayın. Semender hocam sürüngen mi? Hayır. Semender bir kurbağadır babacım, tamam mı? Ona göre bir aklının köşesine yaz bunu. Şimdi Simay Hanım'ın konusu olan <laughs> sürüngenlere geldik gençler. Tamam mı? Çok zor günler geçirdiği için özellikle burada en başa ben yılan yazmak istedim. <laughs> Normalde.
Etrafımızda çevrili yılanlar.
Daha fazla detay veremiyorum. <laughs>
Hayır, şimdi şöyle bir Allah aşkına bir açıklama yapmak istiyorum.
Evet, dinliyoruz.
Hocam, eleman tuttum gitti.
<laughs>
<laughs> Kocam ameliyat oldu.
Ya bunlar hep arka planı.
Yani çocuğum düştü arada falan böyle.
Aa, <laughs> tövbe tövbe.
Yılanların gözü olan yılanların gözü çıksın inşallah. Hocam buyurun.
En yakın zamanda bu videoyu eğer başkaları izlerse. <laughs> Şimdi gençler sürüngenlere baktığımız zaman yılan, timsah, kaplumbağa, kertenkele. Hocam kertenkele sürünmüyor ki. Oğlum sadece sürüngen olması için sürünmesi yetmiyor. Yani böyle bir şey yok. Her sürüngen. Solucan sürünüyor. Sürüngen mi? Yok. Herifin omurgası yok. Diğer özelliklerine de bakmak lazım. Kertenkele bildiğin sürüngendir gençler. Bakın bunların derisi gaz alışverişini engelleyen pullarla kaplı. Sakın ha sakın. Bak yılana, yok timsaha, bunlara deri solunumu yaptırırsan kavga çıkar. Bir daha söylüyorum aynısını bak. Nedir gençler? Bunlar akciğer solunumu yapar bak. Derisi gaz alışverişini bile engelliyor. Bunlar soğukkanlı. Evet gençler, artık bunlara fantazi başlıyor. Sevişen yılanları gördünüz. İç döllenme, dış gelişme var gençler bakın bunlarda. Nasıl yani? Artık bunlar çiftleşebiliyorlar ama hocam ne yapıyor? Yumurtlayarak çoğalıyor. Akciğer solunumu yapıyorlar. Boşaltım atığı ürik asit gençler. Kalpleri 3 odacıklı ama timsah hariç diyeceğiz. Bir de gençler 3 odacıkların içerisine bakın. Kalbin şeklini çizdim. Normalde ne var hocam burada? 1, 2, 3 ortaya bir tane yarım perde verdim gençler. Ne olacak yani? Kirli ve temiz kan daha az karışmış olacak. Hocam timsahın kalbi 4 odacıklı. O zaman kirli ve temiz kan birbirine karışmaması lazım. Al karışmaması lazım. Bu suyun altına girdiği zaman bir tane kanal var. Biz buna paniza kanalı diyoruz gençler. Suyun altındayken paniza kanalında ne yapıyor? Kirli ve temiz kan karışıyor gençler. Devam ediyorum şimdi kuşlara geldik. En çok bakın ilk başta yazdığım örneğe dikkat. Penguen. Penguen memeli değil baba. Kuş. İlla kuş olması uçacak diye bir şart yok. Penguen uçmuyor işte, kalıyor ama kuş. Tavuk kuş, serçe kuş. Bunların vücutları tüylerle kaplı. Sakın ha kuşta kıl var demeyin bakın. Devam ediyorum. Bunlara diş yok. Öğrencilik yıllardayken gençler fakir yemeğidir. Ben çok iyi bilirim onların hepsini. Taşlık var gençler. Taşlığa bayılırım salçayla beraber yediğin zaman. İşte bunlarda gençler diş yok. Onun yerine mekanik sindirimi sağlayan taşlık bulunuyor. Hocam sıcakkanlı, iç döllenme, dış gelişme var. Gençler boşaltım atığı bunların ürik asit, akciğer solunumu yapıyorlar. Bakın akciğer solunumu yaptıkları için gençler bunlarda hava keseleri var. Hocam hava kesesi ne işe yarıyor? Şimdi yukarıya doğru çıktıkça oksijen miktarı azalır. Bu kuşlar nasıl oksijeni bulacak? Hava keselerinde oksijen depoluyorlar işte. Ve altını çizerek söylüyorum, zarsı diyafram. Bak kaslı demiyorum. Zarsı diyafram var kuşlarda. Peki direkt bunu yorumlarda göreceğim. Kuşun da kalbi 4 odacıklı, memelinin kalbi de 4 odacıklı. Peki aralarında bir fark var mı? Reklamlardan sonra bakacağız, göreceğiz kimin kalbi daha büyük. Gençler ne diyoruz bak, kalbinden farkı neymiş o zaman? Bunu yorumlarda istiyorum. Kuş ve memelinin kalbinin arasındaki fark neymiş? İkisi de 4 odacıklı bir fark var. Kuşlar yavrularına bakarlar. Yavru bakımı ne yapacak gençler? Görülmüş olacak. Hocam sıra geldi memelilere.
Memelileri hep duyunca aklıma benim Kemal Sunal'ın bir repliği geliyor gençler, Hababam sınıfından. Rahmetle anıyoruz onları. Memeliler kaça ayrılır dediği zaman çok güzel bir cevabı vardı. Sarkık, buruşuk, dik, biz bunlara girmiyoruz gençler. Ne diyoruz? Ya da memeliler uçan memeli örnek veriyor. Yarasa hocam diyoruz. Lan yarasa tabii ki hostes olur mu? Hostes diyen de var gençler. Olmaz. Bunlar tabii ki replikler.
Alo Gamze Hoca.
Hayır. Bu replikler hep benim değil bunlar. Hep filmlerdeki replikler hayatım. Hiç benimle alakası yok Gamzeciğim. Tamam mı? Hiç hayatım hiç. Şimdi gençler geldik memelilere. Yarasa, balina, yunus, insan. Bakın bunlarda iç döllenme, iç gelişme var gençler. Boşaltım atığı, üre, akciğer solunumu görülüyor. Sıcakkanlı ve kalbi 4 odacıklı. Şimdi bakın bu yazacaklarımı kesinlikle unutmuyoruz gençler. Bunlar çok önemli. İstersen dans ederek öğren. İstiyorsan Karadeniz'den izliyorsan horon tep. Adana'dan izliyorsan çifte telli yap. Hiç fark etmez. Babacım sadece memelilerde kıl kökü var. Bakın. Sadece memelilerde süt bezi var. Bu nereden aklınıza gelsin? Şimdi hemen Simay Hanım'a soruyorum. Simay Hanım, eşinizin ailesi geldi size. Ona çok güzel bir kahvaltı hazırlamışsınız.
Tabii ki.
Her şey böyle dört dörtlük 10 numara ilerliyor. Peki sizden atıyorum mesela misafirlerden bir tanesi dedi ki ya sofrada bir şey eksik dedi.
Aa, süt şey mi? Ne?
Ne diyoruz mesela? Sofrada diyor bir tek kuş sütü eksik.
Süt eksik diyorlar.
Çünkü gençler kuşun sütü yok. Buradan Simay Hanım ne yaparsa yapsın <laughs> ne yaparsa yapsın o sütü ne yapamaz?
Yemesinler azıcık.
Getiremez gençler. Bakın ne diyoruz? Kuşun sütü yok ama memelilerde ne varmış? Süt bezi varmış. Yine memelilerde sadece ter bezi bulunuyor. Olgun al yuvarlar çekirdeksiz. Kaslı diyafram var. Akciğerlerde alveol bulunuyor. Nasırlı cisim ve pons gençler. Yine memelilere ait özellikler. Bakın bu yazdığım şıklar sınavda karşınıza çıkar. Sonra ben öğrenmedim, bilmedim yok. Öğreneceğin şurada 5-6 tane madde. Bir zahmet bir dizini kır da öğren bunları gençler. Geldik memeleri 3'e ayıracağız. Plasentalı, keseli ve gagalı memeli diye. Plasentalı memeli insan, inek, keseli memelimiz kanguru. Gagalı memeli örnek verecek olursak her yerde gördüğünüz canlı. Ornitorenkle platypus gençler. Bunlar zamanında Pokemon vardı. Saydek, Saydek, Saydek diye giden mesela.
Şey var bir de ornitorenk peri.
O aynen. O yaş grubu size benimki biraz daha yüksek ya, yaşlıyım ondan dolayı.
Hocam çaktırmayın tamam.
<laughs>
Şimdi bunlar da anlamayacak ornitorenk periyi.
Ben Pokemon'u yakaladım. Ben Pokemon'cuyum. Gençler ornitorenk ve platypus var. Bakın bunun en önemli farkı şu. Memelilerde iç döllenme, iç gelişme var ama bir tek ornitorenk ve platypus'ta yani gagalı memelilerde iç döllenme, dış gelişme, memeliler yumurtlayabiliyor yani gençler. Gördüğünüz gibi dış gelişme geçiren memelilerde bulunuyor. Evet, artık sınıflandırma konumuzun da sonuna geldik. İnanır mısınız? TYT'nin bitmesine çok az kaldı gençler. Sizlere güveniyorum. Abone olmayı unutma. Beni takip et. Çünkü kaderini değiştireceksin. Niye böyle bir şey dedim bilmiyorum. Bay bay. <laughs>